Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Ray Brawl oynayacağız. Böyle karşımızda yine farklı bir hileli oyunla karşılıyoruz. Hatta Nus Vasıtası ilk videosunda başka başka hileli oyun oynayacağım diyorum. Bu oyuna giremiyordum uzun zamandır. Girdim ve çekmesini istedim. Burada gözü bir yeni hileli reklam geldi. Bu da hemen hileli. Grammy var. Bunlar hepsi hileli. Freddy var. <laughs> Ya bu Freddy bütün oyunlarda da var ya. Ve arkadaşlar en önemlisi nerede o? Gelecek diyorlar ama gelmedi. 2 yıl bir falan önce falan gelecek diyorlar ama gelmedi.
8 bitti, onlar da aldım. Mortis'le mezarını kazdım.
Göz Touch Planı.
Penle takma oldu.
Bu da var. Şimdi hepsi
Edgar'le korkuyor saldık.
büyük oyunda deney, büyük oyun değil.
Ye.
Tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Hemen ilk önce hangisini deneyelim? Bence ilk önce hemen işte kazanacağım. Yeniden doğuyor ölünce. Canına bakın, canına canına. Bir tane Piper var, çok güzel vuruyor.
Dopa geliyor savaşlar.
Daha fazla vuruyor gözü.
Hepsini yendim bu iş burada.
Yani hileli çok iyi.
Doruk Brawl Stars kolay kukas kukas.
Oo, gel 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 gel. Çok güzel. Freddy var. Gel. Yok, bu Freddy uzaktan da alıyor. Ben burada pusacağım hemen onun gelmesine. Ya gelmiyor, akıllı bu Freddy. Botlar da akıllı. Arkadaşlar bot olmadan oynamıyoruz bu arada bu. Normal gelirseniz şey error veriyor. Belki oh canıma çaldı be bari.
8 bitti, onlar da aldım.
Vay fazla vuruyor.
Mortis'le mezarını kazdım. Penle takma oldu.
Akşam yok bunun.
Edgar'le korkuyor saldık.
Normalde gücün ısınlanma şeyi.
Ye.
O neden yok bilmiyorum. <laughs> 2 dakikadan uçtu. Freddy var. Ana bu baştaki Freddy değil mi ilk başta gördüğümüz? Gel.
8 bitti, onlar da aldım.
Aa, Freddy ile oynayacağım şimdi.
Mortis'le mezarını kazdım.
Çıkış.
Penle takma oldu. Edgar'le korkuyor saldık.
Freddy, Freddy. Nerede? Freddy bu arada yeni karakter. Yeni karakter değil de en yeni karakterlerden birisi ama en yeni karakter Mollan. Mollan çok değişik. Ana bu çalılardaki kişileri görüyor mu? O zaman bu bayağı bir karakter. Uzaktan şöyle yapabilirsem çok güzel, tamam. Ben böyle halimi yükleye çok güzel olacak. Hemen hızlıca. Oo, bu çok az vuruyor. Birazdan öleceğim. Cupcake fırlatıyor. Öleceğim.
Tamam, öleceğim. Tamam. Bak bu yeni karakter mi? Ama çok iyi bu. Freddy çok kötüymüş. Ve sıradaki Lex olsun. Lex. Lex çok değişik bir karakter. Yani bakın Carl'ı kazması fırlatıyor ama nasıl fırlatıyor? Woo, bir de patlıyor sonra. Patlamasını ben de sildim. Ama bak kızlar yükleyebilir. Ya buradaki bu Rebirth'daki bütün karakterler hileli zaten. E neden bu dondu? Hop hop. Güzel. Ama Mike çok iyiymiş. Dur, o Mike'ı ben de deneyeceğim. Ama Mike nerede? Santa var bir tane. Bu Santa'yı hiç denemedim ben. Ama büyük ihtimalle çok iyidir diye düşünüyorum inşallah. Bu ne be? Hile. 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 Hile be. Çok iyi. Çok iyi yavru. Oo. İmkansız, imkansız. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hop, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Tam oldu öldü. Tam oldu. Molla yapma. Ha, Leon uzaktan öldü. Bir de en fazla, en uzağa, pardon ne en fazlası? En uzağa vuran karakter Piper. Yani kanon diyebiliriz. Çünkü o neye kadar vuruyor? Baksana yüklerini oraya kadar vuruyor. Ana, VS gel. VS. Ve ama vurunca doğuruyor. Öldürmüşüm uzaktan. Öldürmemişim. 4200 çok iyi. Ben hemen şöyle uzaktan tanıdım. Ya uzaktan tuttuğum şansı bile çok yüksek. Güzel. Çok, çok fazla vuruyor bir de. Hayır. Oo, çok iyi, uzaktan öldürdüm ama ben de öldüm bu arada. Şimdi o Mike'ı deneyeceğiz. Aa, bu galiba, evet bu. Evet arkadaşlar, o Mike bulduk sonunda. Bu arada robot falan var. Az önce gördüğünüz robot da var. Aa bak bu top fırlatıyor. Evet, Tara'nın Tara fırlatıyor ama top fırlatıyor. Çok güzel. Daha fazla da vuruyormuş. Ben beğendim bunu. Ama ultisi de çok iyi göreceğiz. Ben biliyorum ultisi çok iyi, çok iyi. Ultisi var ya.
Aa ultisi. Gel. Hop enerji içeceği. Gel gel. Ana PKK yeniden doğdu. Kaç kaç kaç. Bak PKK yeniden doğuyor arkadaşlar. Ben şöyle yeniden bir içecek alayım ve hızlanayım. Ama bak bu Lex var ya çok iyile. Çok iyile. Ah çok güzel. PKK kaldı galiba. PKK ile yarışacağım. Aynen. Şansımız yok. Neyse kazanırım ben. Gel. Hop. Tamam yeniden doğma yokmuş. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bak bu da çok iyi arkadaşlar. Bu da böyle bla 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 diye vuruyor. Çok fazla vuruyor bir de. Ya bu kutuya tekte ölüyor bakın şimdi izleyin. Dur hemen şöyle. <laughs> Bu arada alevler 500 500 vurmuyor normaldaki gibi. Direkt öldüm. Şu hayır vardı. Onda ne? Bir bakayım. Adı nerede? Dur nerede o? Fire'ymış. Mavi ve normal var. Ben hemen tabii de mavi. Kırmızı alayım. Çünkü kırmızı daha fazla seviyorum. Nasıl vuruyor bir bakalım. Bu ne be? Çok acayip vuruyor valla. Aha, aha, aha şeyin tarihi. Ay! Ah ben yıkayayım. Canım fazla olsun. Şimdi ben şu an hemen böyle bir bomba göndereyim. Tamam güzel. Dişin tarihi verse ben. Kim kazanır? Lan bot verse ben ya. Aa şeyle geliyor. Süper Saiyan şeyle. Yemem. Ah be çok iyi oynamıştım. Şimdi arkadaşlar bu sefer de Raven. Dur şu kostümü daha güzel. Raven arkadaşlar Crow aslında. Yani Crow gibi fırlatıyordu size. Göstereyim Crow olduğunu. Şöyle. Belki de Crow gibi menzili de aynı. Şöyle vuruyor. Aynı Crow değil mi? Ama bak bu patlıyor. Patla patla. Adana merkez patlıyor herkes. Adana merkez patlıyor herkes. <laughs> Öldü yazık ya. Aha gel Süper Saiyan. Süper Saiyan. Süper Saiyanlar kötü. Süper Saiyan. Çok iyi öldürdüm bu arada. Gitti gitti kör oldu.
Hop şöyle. Bak patlıyor. O yüzden. Ay. Arkadaşlar burada daha fazla karakterler var. Arkadaşlar Süper Saiyanlar nasıl olduğunu göstereyim hemen şöyle. Bu arada Süper Saiyanlarda başka kostümler de var. Ben hemen bir işin Azam P alayım ben hemen. Normalde şey olsaydı iyi oynadım ya. Başka kostümü. Bakın bak hemen hızlıca doluyor. Sonsuz atıyorsunuz yani. Böyle sonsuz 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 sonsuz. Böyle Süper Saiyanlarda böyle hepsinde böyle. Bu arada kostümleri de farklı böyle durumun. Şu mesela kostümü farklı. Şucun bazı kostümleri farklı. Bak bunun yüzü farklı mesela. Bak bir de bu var. Afro yazıyor şu. Bu kız şut yani. Bu ne be? Bak bu güzelmiş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.